Evet, dolu yağıyor şu anda. Şöyle gördüğünüz gibi bahçedeyim. Bahçeye gelmiştim. <clears throat> Dolular da her geçen an biraz daha büyüyor. Sanki nohut kadar olan bile var içinde, şöyle gösterebilirim. Gerçekten insana vurduğu zaman bayağı vuruyor. Şöyle görün. Dolular. Şöyle yağıyor. Kar gibi tutalı bir 5 dakika oldu ama 5 dakikada gerçekten 5 dakikada bayağı yağdı. Hala yağıyor. Güzel bir anı. Ben şöyle kaçacağım biraz. Tepeme iyice vurmaya başladı. Şöyle kendimi balkonun altına attım. Şöyle yağıyor. Hava da gürülüyor bir yandan. Bugün çalışıyorduk. Kepçe geldi çilek yeri düzeltmeye. Şöyle bir patas. Görüyor musunuz? Güzel. Allah'ın hikmetine bak. Ne kar, ne kar ne de yağmur. Dolu. Şu an biraz dursun da öyle gideyim diye düşündüm. Gerçekten şeye yağmıyor. Şu gördüğünüz ta karşıdaki şeyden öte yağmıyor. Sadece belli bir bölgeye yağıyor. Ama şiddetli yağıyor. Ve şiddetini de artırıyor. Evet, daha şiddetlendi. Şiddetlendiği zaman dolular biraz daha büyüyor. Görebiliyorum ben. Şöyle bir patas daha alayım ben elime. Şiddetleniyor. Güzel bir anı. Gerçekten şöyle göstereyim ben size. Birkaç tane alacağım. Şu anda nohut gibi olan var. Nohut gibi olan rahat var. Yani şunlara bakın. Bunlar nohut gibi. Şöyle şuradan aldım.
Evet, yağıyor şu anda. Sanki açılacak gibi. Ama güzeldi yağışı. Bu anı yaşadım. Şu an durdu diyebiliriz. Durmadı da. Şu an biraz daha böyle yavaşladı. Bu anı yaşadım. Güzel bir anıydı. Gerçekten 10 dakika demedi. Sadece 5 dakika falan yağdı. Her tarafı beyazla bürüdü. Gerçi hala yağıyor da şu an biraz azaldı. Şöyle bir de suya düşenleri göstereyim ben size. Bahar günü su akıyor. Suya nohut gibileri düşüyor. Hatta şu andan nohuttan büyük olanları bile görebiliyorum ben. Gerçekten Allah'ın hikmeti ne kadar güzel. Ne kadar harika. Ne kadar harika, güzel. Böyle bir anı yaşamak bana mutluluk kattı. Güzel oldu. Çalışmaya devam edeceğim. Gidecektim. Ama gitmenin mantığı yok. Çalışayım şöyle. Yarım saat, bir saat daha çalışacağım. Bu arada saat 4 falan. İkindin. Şurada bahçe yer yaptırıyorum. Kepçe vardı öğlenden önce. Kepçe işini bitirdi gitti. Ben de böyle tümsekleri düzeltiyorum. Biraz tümsekli kalmış. İşte 5 dakikada dolu yağdı. Ama gerçekten çok güzel bir görüntü oluştu. Çok güzel bir görüntü oluştu. Şuralarda biraz tezekler vardı. Bunları ne yapacağım diyorum diye düşünürdüm de doluların faydası olur mu olmaz mı bilmiyorum. Çok tezekli burası. Hani bu tezeklerle biraz zor. Küreği aldım. Tezeklerin kırılması lazımdı. Aslında bura bayır da biraz beynezli bir yerde gelmiş. Evet, şimdi şuraları ben düzenleyeceğim. Şöyle bir saat daha çalışacağım. Ondan sonra gideceğim. Dolu da hemen hemen durdu diyebiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.